Herkese selamlar, merhabalar dostlarım, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün yine manyak bir videoyla ve bir o kadar da bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım. Bugün jiroskop nedir? Jiroskop. <laughs> Onu anlatacağım. Başlangıç ve orta seviyeler için olacak dostlarım bu. Yani çok iyi biliyorsanız, jiroskopu harika kullanıyorsanız bu videodan çıkabilirsiniz. Ama jiroskopu hiç bilmeyen ve de kullanmak isteyen birçok insan olduğunu gördüm. Ellerime merhaba diyeyim bu arada. Ha, telefonum da bu arada dostlar sekiz Plus. Şöyle göstereyim. Ee, çok soran olmuştu. Bugün jiroskopu anlatacağım sizlere. Evet dostlar, bu arada videoya geçmeden önce şöyle bir on bin like yaparsak çok sevinirim. Bugün çekiliş yok. <laughs> Artık siz de e, biraz da sevginizden atın like'ınızı. Yani her gün çekiliş yapamıyorum. <laughs> Cepte kalmadı dostlar. Like atarsanız çok sevinirim bu arada. yüz bin olmamıza da çok az kaldı. Bir de abone olursanız bayılırım. Şimdi dostlar, şimdi jiroskop nedir? Ee, onu anlatacağım. Aslında jiroskop şu parmağımızı dostlar, aynen bunu kullanmamamıza yarıyor. Yani jiroskop tam olarak, çok jiroskop dedim farkındayım. Yani şu baş parmağımızı bu şekilde döndürmek için kullanıyoruz ya. Onu geçin artık. Öyle bir devir yok artık. Bundan sonra herkes jiroskoplu bir manyak olacak. Evet dostlar. Bunlar da hassasiyet ayarları. Ee, bunların yüksek olması sizin daha seri dönmenize yarar. Bunu yine kendi hassasiyetlerinize göre e, değerlendirin, yapın, öyle söyleyeyim sizlere. Dönerken daha çabuk dönersiniz. Bu şekilde yaparsınız. Misal veriyorum, örnek veriyorum. Şimdi daha detaylı anlatacağım bunu. Yeni başlayanlar için bir de ileriki saniyelerde orta seviye için olacak. Şimdi dostlar, jiroskopun asıl mantığını anlatayım size. Şu ortadaki işareti e, bir elimizde tuttuğumuz, reelde tuttuğumuz bir ok veya silah olarak değerlendirin. Bu taraftaki düşmana ateş etmek için ne yaparız? Bu tarafa çeviririz. Yani jiroskopun mantığı da bu. Sağdaki düşmana ateş etmek için telefonu komple sağa çeviriyorsunuz. Soldakini ateş etmek için aynı şekilde sola çeviriyorsunuz. Aşağı eğmek için de şimdi asıl mantık burada başlıyor. Silahın sekmemesi için de yapmanız gereken tek şey aşağı doğru eğmek. Yani e, nasıl söyleyeyim size? Gerçek bir silah eğiyormuş gibi düşünün. Hani bir hedefe ateş ederken silah sekmesin diye ne yaparsınız? Aşağı doğru bu şekilde eğersiniz. Real hayattan bahsediyorum dostlar. E, yandan gösterirsem daha güzel olacaktır. Şimdi bir ateş edelim. Ateş ederken de göstereceğim. Gördüğünüz gibi telefonu böyle yaklaşık bir santim kadar eğerek, çok eğersem zaten böyle saçma sapan şeyler olur. bir santim kadar eğerek silahın hiç sekmemesini sağlıyoruz. Yani baş parmağımızı hiç kullanmamış oluyoruz. Bu arada eğer jiroskopu kapatırsak zaten mantığı biliyorsunuz. Hani parmağımızı da aşağı çekmiş olacağız bu şekilde. Yani bu şekilde parmağımızı da aşağı çekmiş olacağız. Yani bu işi zorlaştırıyor. Jiroskopu açalım tekrardan. Bu arada bunu daima açıkta kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu da anlatacağım dostlar. Şimdi burada bakın parmağımı hiç kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi parmağı tamamen devre dışı bırakabiliyorum ve bu şunlara yarıyor. Eğilmeme, dikizleri açmama, ondan sonra zıplamama, kaçmama, uçmama, her şeye yarıyor yani, öyle söyleyeyim size. Ekstra beşinci bir parmak gibi düşünelim jiroskopu. Ve daha seri her yere manyak gibi aynen bu şekilde dönebilirsiniz. Yoruldum bu arada konuşurken. Bunun karşılığında da ne yapıyorsunuz? Bir tanecik beğeni bırakmayı unutmuyorsunuz. Canlarım, ciğerlerim, yerim size.
<laughs> Evet dostlar, şimdi jiroskopun e, başlangıç seviye mantığını anladığınızı düşünüyorum. Yani bunun daima açık olmasının sebebini de göstereceğim size. Şimdi mesela daima açık olduğu zaman yine baş parmağımı kullanmamış oluyorum. Görüyorsunuz deli divane gibi telefonu sağa sola öne arkaya yatırıp bu şekilde jiroskopu aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve hani dediğim gibi dikizleri, eğilmeyi, kalkmayı ve zıplamayı hani beş parmak gibi düşünün. dört oynarken beş, üç oynarken dört parmak gibi düşünebilirsiniz. Eğer bunu kapatırsanız dostlar yine her yere elinizle almak zorunda kalacaksınız eğiminizi. Bu arada jiroskopu ben demiyorum zaten. Bir günde alışmanız biraz zor. Ee, bir iki hafta deneyin kendinizi. Eminim alışacaksınız. Yani bunu erkenden pes etmeyin. Hiçbir şey için erkenden pes etmeyin dostlar. Buna biraz daha çalışın, alışacaksınız. Yani jiroskop olmadan gördüğünüz gibi sekiyor. Ama bir santimlik telefon ucunu eğerek dostlar. Hani jiroskop <laughs> böyle konuşamıyorum. <laughs> Çok özür dilerim. Jiroskoplayken e, bir santim bile eğerek silahınızın hiç sekmemesini sağlıyorsunuz. Tekrar göstereceğim şimdi sizlere. Bakın sadece bir santim eğeceğim bu arada. Belki bir santim bile değildir bu eğdiğim şu an. Ee, gerçekten. Bu arada daima açık ve e, dürbün açtaki şey şu. Eğer başınız bu şekilde hızlı döndüğünüzde e, şey olursa atıyorum, oynayamazsanız, çok garip gelirse ilk başlarda sadece dürbün açta kullanın. Ama daima açığa mutlaka geçin bir gün. Çünkü daima açıkta da işinize çok yarayacaktır yakın temasta. Eğil kalk yapmanız için, drop shot yapmanız için vesaire. Mesela bakın sadece e, adama şu an şeyle sıkacağım, jiroskopla sıkacağım. Eğil kalk yapacağım. Belki çok az parmak desteği alabilirsiniz. Zaten maksadımız, jiroskopun maksadı e, daha seri olmak için hem parmak hem jiroskopu birleştirmek. Ama ben zaten fazla parmağımı bile kullanan bir insan değilim. Yani görüyorsunuz şu an bunların hepsi jiroskop sayesinde olan şeyler dostlar. Parmağımı çok nadir ve çok az kullanıyorum. Elime dikkat ederseniz zaten sizler de göreceksiniz bunu. Şimdi orta seviye jiroskop kullanımına gelelim biraz da. Bu arada dostlar ekstra bir bilgi vereceğim sizlere. Bu jiroskopla bir alakası yok. Hani diyorsunuz ya abi şu tarafa bakarken mesela nasıl düz koşuyorsun sağa sola bakarken. Ee, şimdi onu anlatacağım. Bu arada e, dostlarım daima şöyle göstereyim size bir saniye. Şimdi buraya bakıyoruz ya. Sol tarafa doğru koşacağız. Yani parmağıma dikkat edin, sol pa- baş parmağıma. Buraya bakarken bu tarafa doğru koşacağız. Mesela bunu hangi hedefte deneyebiliriz ya? Mesela bak şunlarda deneyelim. Şu Şunlarda bir deneyelim. Bakın şimdi arkadaşlar oraya bakarak koşuyorum sağlı sollu. Yani hedef bakar bakmaz o tarafa bakmış oluyorum zaten. Hani mantık sağ, sadece sol baş parmağımızda bitiyor. Jiroskopla yine eğiminizi alabiliyorsunuz telefonu döndürerek. Haberiniz olsun. Bu da böyle bir ince bir bilgi olsun sizlere dostlarım. Dostlarım bu arada bu hassasiyetler niye üç yüzde daha fazla ve da aslında daha da arttırılması gerekiyor. Ondan bahsedeceğim. Lan yanlışını kapattım. Bir dakika dur.
Şunu aç tekrar. Mesela bunu düşürelim. Bunu düşürdüğümüz zaman dostlarım daha fazla, hani bir santim değil de artık üç santim aşağı inmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi aynı he-, saniyede sıkmak için. Bunu ne kadar arttırırsanız telefonu o kadar az eğersiniz. Bu dürbün arttıkça işte sekiz, sekiz x altı x oldukça bir tık daha düşecek tabii ki de. Bunu tamamen kendiniz ayarlamanız lazım. Girip denemeniz lazım. Ben size burada bir hassasiyet veremem. Hani versem de tam belki size göre olmayabilir. Yine de hassasiyetlerimi, e, açıklama kısmına falan yazarım muhtemelen. Ya da burada da olabilir. Ya da Discord adresinde olabilir. Bombayı da artık böyle eğimli şekilli şekilli atarsınız. Bunun sonunda peki sadece jiroskopla, bak sağ baş parmağı kullanmak yok. Sadece jiroskopla bir T D M atıp kazanmadık mı? Hadi let's go. Hadi bir T D M atalım, biraz adam çıldırtalım. Evet dostlar, şimdi ne yapıyoruz? Bu parmağı kullanmıyoruz değil mi şunu? <laughs> Çok heyecanlı. Ben bile bir tedirgin oldum. Oo. Bakayım benim şeyle şey aynı değil yalnız. T D M ile normal maçtaki şeyler neden aynı değil anlamadım. Olsun, hiç sıkıntı yok.
Team match, let's go.
Bakalım neler yapabileceğiz, ben de heyecanlıyım. Bu arada inşallah ilk kill'i ben alırım. Bakın çocuklar, ilk kill'i bana salın. Çünkü sadece jiroskopla oynuyorum. Şöyle dönmek için kullanayım ya en azından. Ama adamlara dönmek için değil. Hayır, adamlarla karşılaşınca değil.
First point for the red team. Nice shot!
Evet, ilk kill'i bizden bir ben aldım. Çok güzel.
Expired! The blue team is unstoppable!
Sadece jiroskop abi. Sadece bunlara basmak için, bir de ara sıra düzeltmek için.
Kill!
Bir de eğil, eğil kalkmak için, hani onları da kullanalım. A- ayıp oluyor, bana bomba atmayın. Bakın ayıp oluyor.
Killing spree for the blue team!
Bu arada elimi kullandım değil mi? Olur öyle şey. Ara sıra yaparız öyle şeyler ya. Onu da çok da takmayalım YouTube. Evet olur ya, o kadar da ölelim artık hani. Bizden altı kişi vurmuşuz. Onların hepsini de ben vurdum zaten. Ee, bu arada ben bu takıma kazandırırım. Gerekirse elimi kullanırım, şu parmağımı. Şu an kendimi şey gibi hissediyorum. Karantina altına almışlar gibi parmağımı. Lan dön şöyle. Ara sıra şöyle döndüreyim ya. Yoksa olmayacak böyle.
No mercy! Reloading!
Ama bakmadı ki kardeşim.
Killed! Cover me!
Kullanmadım değil mi? Kullanıyor muyum? Yok, kullanmıyorum bence.
No mercy!
Hayır hayır.
Killed! Killing spree for the blue team! Reloading!
Hayır hayır. Pa- çok gitti, çok gitti. Çok gitti. Dur. Şunu ç- kullanmayacağım parmağı. Vurdum az bir şey.
Dead! Cover me!
Tamam.
No mercy!
Bu arada ben çıkmışım kadrajdan jiroskopla oynayacağım diye. Buralardaydım en son.
Reloading! Target down! The blue team is in the lead.
Mermim bitmiş, evet. Artık öleyim ya. Mermim bitti zaten. Ölmem gerekiyor. Böyle saçma şey mi olur? Bu arada iyi dayandım, iyi direndim. on beş kilo almışım oha. Oğlum kullanmadım değil mi parmağımı? Ben dikkat etmiyorum. Oyuna o kadar odaklandım ki. Sadece ara sıra şöyle dönmek için kullanıyorum. Yoksa kadrajdan çıkıyorum abi. Ya bombanıza be. Şimdi sinirlendim işte. Ara sıra şunu şöyle ku-, düzeltmek için kullanayım dostlar. Yoksa olmayacak. Ee, bir de bunlara basmak için kullansam çok tatlı olur. Mesela onları vururken çıkacağım abi. Sadece düzeltmek için kullanıyorum. Bomba attılar galiba.
Enemy down! No mercy! Cover me! Expired!
Ya ben vurmuştum onu ya.
Nice shot!
Ya bitmemiş süresi, ölümsüz. Ayıp oluyor kardeşim bak, ben bu P U B G Mobile için ceza yattım, ayıp oluyor. Bak buradan gidince üzülürsünüz. Ben bu arada Aziz Yıldırım'ın o videosuna denk geldim. Oğlum çok etkilendim o videodan. <clears throat> Ama karşıdaki takım da çok low çıktı be. Ben güzel ş- <clears throat> Kardeşim ne yaptın? O nasıl bir vuruş? Hayatının vuruşunu yaptı yemin ederim adam. O da bana denk geldi.
Enemy down!
Bu arada sadece şey için kullandım.
Reloading!
Eğil kalk için. Fark ettiniz değil mi bunu? Mesela amacım benim zaten bunu fark etmeniz. Ama ko- ölmedi. Ama ölmedi.
Nice shot!
Great! You're about to win.
Gördüğünüz gibi sadece eğil kalk için kullandım.
The blue team is about to win! The blue team is unstoppable! Cover me! Killing spree for the blue team!
Bu arada ikisini de aldım galiba. Yes. Üçü de alsaydım orada çok manyak bir jiroskoplu olay dönecekti. Son kill'i ben alabilir miyim? Teşekkürler. Bana sonluk salırsınız değil mi? Salırsınız. Kim sıkıyor lan deli gibi?
Blue team victory!
Evet, son kill'i de aldığımıza göre güzel bir video oldu bence. Kapanışını yapabiliriz artık. Bu arada çok kısa sürdü ya win almamız. Sevdim, güzeldi güzeldi. Ee, bu arada bu challenge <laughs> bunu normal maçta da yapmak istiyorum da çok zor normal maçta. Deneriz, yine deneriz. Güzel olduğunu düşündüm dostlar videonun. Umarım beğenirsiniz. Bu arada jiroskopsuz oynama challenge'ı da şuraya bir yere bırakıyorum. Onu da izlersiniz. Videoyu beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çok tatlı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.